Uzun zaman sonra tekrar video çekeceğim. En son video çektiğimde üniversitedeydim İstanbul'da. Şimdi Bodrum'dayım. Tamamıyla Bodrum'a döndüm aslında. Bayağıdır video çekmediğim için biraz garip hissediyorum açıkçası. Bunun için üzgünüm. Fakat başlamadan önce buradaki içeriklere ve herhangi bir içeriğe başlamadan önce size anlatmak istediğim, aktarmak istediğim bir şey var. Bildirmek istediğim bir şey var. Bunu sizin de değiştirebileceğinizi düşündüğüm için buradan ve sosyal medyalardan uzun bir süre uzak kaldım. Uzak kalmak istedim çünkü. Durum çok ciddi bir seviyede olduğu için şu an bunu anlatıyorum. Sosyal medya 2019 ve 2020'den bu yana çok fazla değişti. Çok farklı bir şekilde yol izlemeye başladı. Şu an biliyorsunuz herhangi bir sosyal platformun kısa süreli izleme videoları var. Yani kaydırma videoları. Şunu fark ettim hem kendimde hem çevremdekilerde inanılmaz bir odak kaybı, bilinç kaybı, davranış değişikliği söz konusu. Bunu çok yakından aylarca gözlemledim açıkçası. Tüm samimiyetimle ve tüm zihnimle aktarmak istiyorum. Karşınızdakine, bir kitleye, bir topluma aktarmak istediğiniz herhangi bir davranışı, herhangi bir fikri, düşünceyi, mizahı, tanıdığınız, tanımadığınız. Şu an en kolay yolu tabii ki de buradan, sosyal medyadan. Şu an ben bunu anlatırken bile maalesef size bu yöntemi kullanıyorum. Bunun gibi düşünün. Bu yüzden aslında sizin tüm gün birbirinize gönderdiğiniz, belki binlercesine gönderdiğiniz şu ana kadar olan videolar uzun vadede gözlemlediğiniz zaman insanlarda davranış değişikliğine yol açtığını görebilirsiniz. Ben bunu birinci gözden hem kendimde hem de çevremde fark ettim. Ve bu gerçekten insanı çok büyük bir odak kaybına sürüklüyor. Çok büyük bir bilinç kaybına sürükleyen bir şey. Bunu fark etmiştim. Yavaş yavaş fark ediyordum fakat çok fazla aldırmıyordum. Çünkü biliyorsunuz her insan kendini hani kendi zihninde, kendi içselliğinde akıllı olduğunu, kendini kontrol altında tuttuğunu düşünmeye devam eder. Bir şeyler ters gitse dahi zarar vermediği sürece kendini kontrol altında olduğunu içselliğinde devam ettirmeye çalışıyor herkes. Açıkçası benim zihnim bu yöndeydi. Fakat sonra bunun gerçekten ne kadar disiplininiz de olsa, yaptığınız herhangi bir işe karşı disiplininiz de olsa, yapacağınız herhangi bir işe karşı disiplininiz de olsa sizde odak kaybı yarattığına %100 kanaat getiriyorum. %100 gözlem getiriyorum. Bundan uzaklaşmadan kurtulması biraz zordu. Üstüne düşünmeden kurtulması biraz zordu açıkçası benim için. Bu odağımı geri kazanmam gerektiğini bildiğim için bir süre uzaklaştım açıkçası. O yüzden bunu anlatıyorum ki sizin de bunu yaşadığınızı aslında biliyorum. Belki de önemsemiyorsunuz. Belki de önemsiyorsunuz fakat gerçekten buranıza gelmedi. Ben bu süreçte gözlemledim ki gerçekten şu an çoktan sınırı aşmış bir şekilde herkesin dikkati dağılmış, herkesin davranışları bundan etkilenmiş. Belki iyi, belki kötü. Kötü davranış etkileri olduğu kesinlikle bir gerçek. Ben bu gerçekliği size aktarmak istedim. Müdahale etmem gerekiyordu kendime. O yüzden size tavsiye olarak da şunu söyleyebilirim. Yani şu an bundan kopmanız imkansız. Bütün sistem bunun üzerine, bütün bilgi sistemi bunun üzerine. Hoşunuza giden şeyler, hoşunuza gitmeyen şeyler, her şey burada. Başta kendi içselliğinizin, ne yaptığınızın, davranışlarınızın farkında olup tekrar düşünerek hareket etmeye başlamanız. İkincisi, gün içerisinde belli bir zaman aralığında, belli bir zaman kısıtlamasıyla Ne takip etmek istiyorsanız, neye ilginiz varsa, ne öğrenmek istiyorsanız bir anda bundan uzaklaşmanız olmayacağını zaten biliyorum. Fakat bunun farkında olup müdahale edin. Bir anda oturup kitap okuyun, ders çalışın, defterlere dönün demiyorum. Ne tükettiğinizin farkında olun, ne yaptığınızın farkında olun demek istiyorum. Burada çekeceğim videolardan önce bu anlattığım doğrultusunda da beni tüketip tüketmeyeceğinize siz karar vermenizi istedim. Her şeyden bağımsız, YouTube veya buradan size video yapmamdan bağımsız bence çok önemli bir konu ve müdahale etmeniz gereken, acilen müdahale etmeniz gereken bir konu. Her boş kaldığınızda, her boş zamanınızda, tuvalete giderken bile sosyal medyayı da yanınızda götürmeyin. Sosyal medyanın içine dalmayın. Dünyayı gözlerinizle görüp bedeninizle hissetmekten vazgeçmeyin. Orada yaşadığınız merak ve bitmeyen dopamin maalesef gerçek değil.